Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Şimdi bugün teslimatlarımız var. Bugün Balıkesir Manyas'tan ee, Demir Bey ve Çelik Bey kardeşlerime elli dört tane hayvan seçtirmiştik geçen hafta. Bunların hatta sizinle aynı padoktan bir videosunu paylaşımını yapmıştım. Bugün hayvanlarımız artık teslim alınmaya gelindi. Böyle alnı maviyle boyanmış olan hayvanlar araçlara yüklenecek olan hayvanlar arkadaşlar. elli dört tane, elli dört tane hayvanımız Lüleburgaz'daki işletmeden Balıkesir Manyas'taki işletmeye gitmek için az sonra araca yüklenecek. Hayvanlarımızın e, otuz tanesi yüklendi. Birinci tıra yüklendi. Ben o yüklemeye yetişemedim.
Yok, listeye
E, şu anda arkadaşlar son kontrolleri yapıyorlar.
En sonunda. yedi yüz doksan.
Son kontrollerini yapıyorlar. Çünkü aynı grubun içerisinde e, başkasına da satılmış hayvanlarımız var. Burası satılmış hayvanlarımızın bulunduğu bölüm. E, o yüzden herhangi bir karışıklık olmaması için bakın kaç kişi birden, e, iki kişi alıcı,
otuz dokuz doksan altı.
şu beyaz montlu kardeşim, yakışıklı kardeşim Çelik Bey, e, Emir Bey siyah montlu olan, onlar alıcı olan arkadaşlar.
iki yüz otuz yedi.
Bu arkadaşlar da bizim elemanlarımız. Ee, şimdi buradan son kontrollerini yapıp hayvanları yükleyecekler. Hayvanlarımız bundan sonra Balıkesir Manyas'ta peynir üretiminde e, faaliyet gösteren bir mandıranın, yani kendi markasıyla kendi markasıyla e, peynir üretimi yapan bir firmanın çiftliğinde, Demir Bey ile Çelik Bey'in çiftliğinde bundan sonra orada hizmet edecekler. Onlara süt üretiminde. Ben de bu arada sizlerle hayvanların görüntülerini paylaşayım. Ayın yirmi ikisi gibi, yirmi iki Mart gibi satışlara başladık arkadaşlar. Bugün ayın e, dördü, dört Nisan ve bu süre zarfında sekiz gün oradan desek, dört gün buradan desek on üç gün süre zarfında toplamda satışa çıkarmış olduğumuz üç yüz yetmiş beş tane ineğimizin Allah'a bin şükür e, satmış bulunmaktayız. Bunların içerisinde boş sağılır olanlar da vardı. Sağılır gebe olanlar da vardı. Gebe kuruda olanlar da vardı. Çeşitimiz boldu. Çeşitimiz boldu. Allah'a çok şükür e, daha önceki videolarımda söylediğim gibi buradaki satışları ilk başta benden blok halinde, yani yirmili, otuzlu, kırklı e, hayvan bekleyen müşterilerim vardı. E, ilk önce onları çağıracağımı size daha önceki videolarda söyledim. Ve onların taleplerini karşılamak için zaten bu işletmeyi aldığımızı da size söylemiştim. Ki planlar dahilinde aynısını yaptık. Ama gene de gene de e, sizlerle e, en az on beş tane olmak şartıyla hayvanlarımızı satışa sunmuştuk. Bu, bu süre zarfında da tabii ki e, takipçilerim olan arkadaşlardan bazı e, tepkiler de aldım. Abi neden üç tane satmıyorsun? Neden iki tane satmıyorsun? iki tane sattığımız çiftlikleri her videoda söylüyorum arkadaşlar. Her videoda söylüyorum. Ee, Biga'daki işletmemizden eğer stoğumuzda varsa bir tane, iki tane, üç tane olan satışları oradan gerçekleştiriyoruz. Zaten üç tane, beş tane olan talepleri her zaman karşılayabiliriz arkadaşlar. Önemli olan, bizim için önemli olan böyle yirmili, otuzlu, ellili, yüzlü satışlarda e, talep, hayvan talep eden müşterilerimizin taleplerini karşılayabilmek. Ve bu işletmeyi de bu işletmeyi de o sebepten ötürü satın almıştık. Arkadaşlar, e, işletmeyi aldıktan sonra sizlerle de videolarını paylaşmıştım. Aynı videoları alıcılarla da paylaştık. Akabinde e, grup halinde, blok halinde hayvan satın almak isteyen, hayvan bizden hayvan bekleyen müşterilerimiz ziyarete gelmek istediklerini bize belirttiler. Daha sonra verdiğimiz randevularda herkes tek tek geldi, istediği hayvanı e, seçti. elli tane hayvan verdiğimiz müşterimiz var, elli beş tane, elli dört tane hayvan verdiğimiz müşterimiz var, otuz tane verdiğimiz var, kırk tane var, elli tane var vesaire şeklinde arkadaşlar. Şu anki mevcut duruma Allah'ın izniyle on üç gün içerisinde geldik. üç yüz yetmiş beş tane ineğimizin içerisinden mevcut yeni sahiplerine seçtirmiş ve sahiplendirmiş olduk. Allah'a çok şükür.
Gebe düvelerimiz henüz duruyor arkadaşlar. Gebe düvelerimiz henüz duruyor. Ee, şöyle oldu. Gebe düvelerimiz toplamda yüz yirmi beş adetti. yüz yirmi beş adet içerisinden yüz yirmi beş adet içerisinden e, size de gebe düvelerin hakkında çektiğim videoda söylemiştim. Dönüp o anlatımlı videoyu da izleyebilirsiniz. Ee, orada da söylemiştim. Kırkarlı gruplar halinde kırk seksen yüz yirmi olarak satışa sunduğumuzu ya da sunacağımızı söylemiştim. Ancak e, bir tane müşterimizin talebi üzerine şöyle bir şey yaptık. Aşağıdan yukarıya, yani gebelikleri en az olan hayvanlarımızdan e, yukarıya doğru ki iki, üç, dört, beş aya kadar olan bu sürünün içerisinden yirmi iki tane hayvan çıkardık. beş aya kadar olan yirmi iki tane hayvan çıkardık ve o müşterimize verdik. Seçtirmedik hayvanları arkadaşlar. En az gebe olan hayvanları arkadaşımız geldi sürünün içerisinden sadece ve sadece iki ile beş aylık arası olan gebe düveleri bu arkadaşımıza verdik. Akabinde de şu anda elimizde satışa hazır yirmi, yüz, tam yüz adet, yüz iki adet gebe düvemiz mevcut arkadaşlar burada. yüz iki adet gebe düvemiz mevcut. Şimdi bunları da isteyen bir müşterimiz var. Yüzünü birden isteyen bir müşterimiz var. İçerisinden yetmiş tane isteyen bir müşterimiz var. elli tane de isteyen bir müşterimiz var. Şimdi en üstteki bulunan yüz tane isteyen arkadaşımız şu anda hayvanları prensip olarak anlaştık. Kendi kredilendirilebilmesini e, bekliyoruz. Bankaya müracaatını yaptı. Biz onun proforma faturasını gönderdik. E, krediye müracaatını yaptı. Kendisine de yedi gün süre verdik. Bu süreyi bekliyoruz. yedi gün içerisinde e, hayvanları alabilirse, banka kredisini çıkarttırabilirse hayvanlarını gelip teslim alacak. Çıkarttıramazsa e, bize yatırmış olduğu kaporasını biz de hayvanların beslenme giderlerine tutaraktan mecburen yakmak zorunda kalacağız. Şimdi bu hayvanlarımıza arkadaşlar Ziraat Bankası e, otuz bin T L kredi veriyor. otuz bin T L kredi veriyor. Neye göre veriyor diyeceksiniz. Bizim bu hayvanlarımız arkadaşlar T R küpeli. Anneleri burada. Bakın C Z küpeli. Yabancı Avrupa genetik. Bakın Avrupa genetik. Anneleri burada, yavruları burada. Bunlar da onlardan üreyen hayvanlar. Bunlar T R küpeli ama e, mavi sertifikalı dediğimiz pedigrili. Türkiye'de bu hayvanlarımız şu anda Pedigrili şeklinde mavi sertifikalı e, hayvanlarımız. Hayvanlarımız bu şekilde mavi sertifikalı olduğu için, artı bizim satışlarımızla faturalı satışı olduğu için şu anda Ziraat Bankası bizim bu gebe düvelerimizin değerini otuz bin T L olarak değerlendiriyor arkadaşlar. Bu otuz bin T L'nin de yüzde yetmiş beşini Ziraat Bankası veriyor. Size de böyle bir dipnot vermiş oldum. İşte bu kızlarımızı da bu kızlarımızı da biz e, o müşterimize verdik. Proforma faturasını kestik. Müşterimiz Allah'ın izniyle şu anda kredisiyle uğraşıyor. Eğer krediyi çıkarttırabilirse buradaki gebe düvelerimizin tamamını, yüz tane düvemizin hepsini o arkadaş alacak. Çıkarttıramazsa ondan sonra bekleyen müşterimizi, o da olmazsa ondan sonra bekleyen müşterimizi davet edeceğiz. Eğer mevcuttaki müşterilerimizin hiçbiri olmazsa tekrardan yeni bir müşteri e, arayışına gireceğiz. O zaman tekrardan çağrı yapacağız. Diyeceğiz ki en az elli tane olmak şartıyla ya hepsini ya yarısını olmak şartıyla gelip alabilirsiniz. Çünkü hepsi için sizlere sunacağımız fiyat farklı olur. elli tanesi için size sunacağımız fiyat farklı olur. Haklı olarak, biz haklı olarak siz bu hayvanların içerisinden gelip elli tane istediğiniz hayvanı seçecekseniz fiyatı biz söyleyeceğiz. Ama hiç seçim yapmadan, yapmaksızın hepsini alacaksanız o zaman da masaya oturacağız. Birlikte pazarlık yapacağız. Evet, son kontroller de bitmek üzere. Şimdi hayvanların yüklemesi az sonra başlayacak Allah'ın izniyle arkadaşlar. Gene çenem düştü. Gene fazla konuştum. Ee, video devam edecek. İzlemeye devam edin. Evet arkadaşlar, hayvanlar geliyor. Balıkesir Manyas'a gidecek olan elli dört tane inek şu anda böyle podyumdan geçen mankenler gibi şimdi sizin önünüzden geçecekler buradan. Lütfen bu görüntüleri izlerken maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Bakın mal sahibi burada, adamın malına nazar değdirttirmeyin sakın. Allah muhafaza. Ben nazara çok inanırım. Göz değmesine çok inanırım. Mal sahibinden izin aldık da bu videoyu paylaşıyoruz.
İneklerimiz birbirinden güzel. Kendileri geldiler. Sürünün içerisinden diledikleri, istedikleri hangi hayvanları istiyorlarsa, ki onlar geldiğinde henüz biz sürüden elli tane hayvan satmıştık. Geldiler, istedikleri hayvanları seçtiler. Gebe olanların gebelik muayenelerini yaptılar. Kan testlerini yaptılar hayvanların. Bu teslimat sürecimiz o yüzden uzun sürdü arkadaşlar. Şöyle tutayım, siz de izleyin arkadaşlar. Bu kızlarımızın her biri, her biri arkadaşlar laktasyonuna göre birinci laktasyondaysa dokuz bin litre, ikinci laktasyondaysa on bir on iki bin litre, üçüncü laktasyondaysa e, on üç on dört bin litre süt veren hayvanlar arkadaşlar her biri. Evet. Evet, bitti. Şimdi bir önceki araçta, bir önceki araçta yirmi yedi tane hayvan göndermiştik. Bunlar da ikinci yirmi yedi tane olan grup arkadaşlar. Toplamda elli dört tane hayvanları şimdi buraya kontrollü bir şekilde ayrıldı. Dediğim gibi e, Emir Bey kardeşim çiftliğin şu öndeki siyah montlu kardeşim e, Demir Beylerin işletmesinin müdürü, yöneticisi. Hayvanları geldi Demir Bey'le birlikte. Demir Bey, Çelik Bey ve Emir Bey. Bakın ne kadar da kafiyeli isimleri. Üçü diledikleri hayvanları seçtiler. Akabinde Emir Bey ardından veteriner hekim arkadaşla birlikte tekrardan geldi işletmemize ziyarete. Hayvanların tek tek gebe olanların gebelik muayenelerini yaptılar böyle. Hepsinin memelerini kontrol ettiler. Memelerde herhangi bir şey var mı diye. Ayak tırnak yapılarını e, hekim gözetiminde bir daha kontrol ettiler. Ve akabinde de e, hayvanların kanlarını aldılar.
Ee, ondan sonra laboratuvara tahlile götürdüler ve test sonuçlarımız da temiz çıktıktan sonra bugün teslimat gününe ulaştık Allah'a çok şükür. Şimdi de hayvanları araca yüklüyoruz. Allah hayvanlarımızdan gani gani para kazanmayı nasip etsin. Bereketiyle para kazanmayı nasip etsin. Ee, bol verim almayı, bol buzağı almayı, bol süt almayı nasip etsin inşallah arkadaşlar. Allah herkesin gönlüne göre versin. Evet. Bu kadar görüntü yeter. Şimdi hayvanlar araca yüklenecekler ve yola çıkarılacaklar. Ben de sizlere veda edeyim arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. İyi damızlık, iyi inek satın almak istiyorsanız paylaşımlarımın altında ve üstünde telefon numaralarım her zaman yazılı. Elimden geldiğince sizlere de yardımcı olmaya, sizleri de yeni yüksek verimli süt ineklerinden sahiplendirmeye yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.